Pazarlık iş hayatından aileyle akşam nerede yemek yiyeceğimize kadar çok hayatımızda bir konu. Ve bu konudaki başarımız hayattaki başarımıza da değer katıyor. Bugünkü sorumuz şu. Pazarlıkta eli güçlü olan mı kazanır yoksa becerisi güçlü olan mı? Benim cevabım zaten belli. Pazarlık ve münazara birbirlerine çok karıştırılan kavramlar. Zaten anlamlarını bulabileceğiniz konularla vakit harcamayalım. Bugün ikisi arasında bir fark gözetmeksizin ikna etme temelli çok işinize yarayacağına inandığım ipuçlarını paylaşacağım. Evet, pazarlıkta genellikle iki farklı tavır sergileriz. Ya kazanma odaklı bakarak sert bir pazarlık yürütürüz ya da tüm tarafların kazandığı işbirlikçi bir yol seçeriz. Bir üçüncü yol ise yumuşak davrandığımız yoldur. Peki bu yol akılcı mıdır? İnsan ilişkilerinin ön planda olduğu bu yolda pazarlığın gelişigüzel bir anlaşmayla sonuçlanması riski vardır. Buna karşın sert pazarlıklarda insan ilişkileri önemli değildir. Güven yoktur. Amaç zafer kazanmaktır ve kişiler istedikleri sonuçları kabul ederler. Gerçek şu ki, girdiği her pazarlığı ezici bir üstünlükle kazanan, amansız bir pazarlıkçı olarak bilinirseniz kimse sizinle pazarlık masasına oturmak istemez. Çünkü insanlar ikna edilmiş olmaktan ve yenilmiş hissetmekten hoşlanmazlar. Buna karşı işbirliği devamlılığı sağlar. Uzlaşmak sürekli kazandığımız bir yol sunar. Evet, bugüne kadar zaman zaman sert pazarlıklar yürütmüş olsam da kişisel tercihim tüm tarafların kazandığı işbirlikçi bir yol. Şimdi ipuçlarına geçmeden önce pazarlık masalarında genellikle yaptığımız hatalardan kısacık bahsedelim ki bu hatalardan kaçınalım. Karşımızdakinin bakış açısını anlamamak ya da önemsememek. Karşımızdakinin bakış açısını anladığımızda ona hissettirmezsek, göstermezsek kendi bakış açımızı da anlatamayız ve problemleri çözemeyiz. Diğer yandan örneğin soğuk nevale, doğru dürüst konuşmaz bile dediğiniz birisi uzun, boş sohbetlerle insanları sıkmaması gerektiğine inanıyor ve bu nedenle de sohbetlerini kısa kesiyor olabilir. İşte bakış açılarını anlamaya çalışmak tüm bunları anlamamıza yardımcı olur. Suçlama yapmak kişiyi savunmaya geçirir ve problemi daha da karmaşık hale getirir. Sen dilini kullandığımızda karşımızdaki kişi suçlandığını hisseder. Ve böyle bir durumda da bizi anlamak, bize hak vermek istemeyecektir ve işbirliği yapmayacaktır. Sen dili yerine ben dilini kullanın. Örneğin sen bana yalan söyledin demek yerine kendimi aldatılmış hissettim deyin. Ortak çıkarlar gözetmemek. Örneğin bir taraf doğa için kaygılanarak yangın söndürme meselesini konuşurken diğer taraf bu işten kazanacağı paraya odaklanırsa o masa devrilir. Kazancı sadece para, maddi kazanç olarak düşünmek. Ortak nokta bulmak için çok fazla uğraşmak. Böyle davrandığınızda yumuşak bir pazarlıkçı olarak algılanırsınız ve karşınızdaki güçlü bir pazarlıkçıysa saldırabilir örneğin. Ve ipuçlarına geçelim.
Ön hazırlık adımı sadece amacımızı belirlediğimiz, planımızı hazırladığımız adım değildir. Aynı zamanda içsel hazırlığımızı da bu adımda yaparız. Kısacası konu şu. Pazarlık masasında ne olacağına inanıyorsanız çok haklısınız. Aynen o olacak. Ön hazırlık adımında ne önereceğinize, neyi kabul edip neyi reddedeceğinize, yani alt ve üst limitlerinize ve ne kadar ödün vereceğinize karar verin. Aksi halde pazarlık sırasında bu konularda hazırlıksız yakalandığınızda panik olabilirsiniz. Ve panik olunca da karşınızdaki kişiyi tehdit edebilirsiniz örneğin. Ya da davranışlarınızla görüşmenin ilerlemesini engelleyebilirsiniz. Ve bunun sonucu olarak da anlaşmanın uzamasına, bedelin karşılayamayacağınız kadar yükselmesine, hatta pazarlığın sonuçsuz kalmasına neden olabilirsiniz. Yine ön hazırlıkta planınızı bir mantık sırasına koyun. Konu bütünlüğünüz olsun. Aksi halde konuşurken oradan oraya atlarsanız karşınızdaki kişi ne diyor bu? Hiç konuya hakim değil diyecektir. Önerim amacınızla başlayın. Faydayı ortaya koyun. Bu faydaların neden işe yarayacağına dair kanıtlarınızı sunun. Seçeneklerinizi ya da tekliflerinizi masaya koyun ve sonucu anlatın. Birinin bir konuda açık konuşmasını istiyorsanız bunu önce siz yapın. Bu yöntemi danışmanlar iş görüşmesi yaparken sordukları soruyla kişiyi açamadıklarında kendi hayatlarından örnekler vererek kullanıyor. Güçlü soruları kullanın. Güçlü sorular aklınıza takılan her şeyin cevabını almanızı sağlar. Teklifinizi yapmadan önce sorun. Pazarlığın karşınızdaki kişi için gerçek değeri ne? Sizin verdiğiniz değerden az ya da çoksa bunu bilmek istersiniz. Ve tercih edilen başka bir konu olacak mı? Eğer bu konularda elimiz güçlüyse imtiyaz için kullanabiliriz. Pazarlık adımı sizin için ucuz, karşı taraf için değerli noktasıdır. Sizin için ucuz olsa bile karşı taraf için değerini mutlaka tartın. Kendinize teklifim kişi için ne anlama geliyor sorusunu sorun. Ve almak istediğiniz şeyi garantilemeden asla bir şey vermeyin. Teklifinizi şartlara bağlayın. Aslında konu şu kadar basit. Sen bana istediğimi verirsen ben de senin istediğini yaparım. Kanıtlarınızı, faydaları, seçenekleri numaralandırın. Bu şekilde çok daha kolay akılda kalacaktır. Örneğin bu işin bize üç faydası olacak. Bu, bu, bu şeklinde. Mümkün olduğunca maddeleri sade tutun. İdeali üç, çok zorlu görüşmelerde beş olabilir. Aksi halde her şeyin çorba olma ihtimali var. Diyaloğunuzu söylenenleri değil, gerçek nedenleri ve ihtiyaçları ortaya çıkartmak üzere başlatın. Bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir hikaye var. İsrail bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki altı gün savaşlarında Mısır'ın Sina Yarımadası'nı işgal etti. Ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaki barış görüşmelerinde taraflar tam bir uyuşmazlık içindeydi. Mısır Yarımada'nın kendisine iade edilmesini istiyordu. İsrail ise altmış yediden önceye dönmenin mümkün olmadığını söylüyordu. Ve tarafların çıkarları üzerine eğinildi.
Mısır için konu egemenlikti. Yarımada Firavunlar döneminden beri Mısır egemenliğindeydi. İsrail için ise konu güvenlikti. Mısır tanklarının her an sınırı geçecek şekilde sıralanmasını istemiyordu. Ve şöyle bir çözüm bulundu. Yarımada Mısır'a iade edildi ve belli bir alana askeri birliklerin girmesi yasaklandı. Evet, gerçek nedenleri ve ihtiyaçları ortaya çıkarırsanız çok büyük problemleri dahi çözebilirsiniz. Yapılan araştırmalara göre pazarlıklarda ilk teklifi veren taraf daha avantajlı. Aynı zamanda pazarlığı yönetmesine de olanak sağlıyor. Eğer bilginize ve planınıza güveniyorsanız, eliniz güçlüyse ilk teklifi yapmaktan çekinmeyin. Diğer yandan bilgi eksikliğiniz varsa ve bekleyerek bunu tamamlayacağınıza inanıyorsanız bekleyin. Ne diyoruz hep? Bilgi güçtür. Evet, bilgi eksikliği başımızı iki türlü belaya sokar. İlk türü karşımızdakinin ne kabul etmeye ya da ödemeye razı olduğunu bilmeden teklif yaparsak elimizdekilerle ilgili ipucu vermiş oluruz. Yine bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir hikaye var. Edison'un telgrafı geliştireceğine inandığı bir buluşu vardı ve buluşunu alarak Western Union telgraf şirketine gitti. Şirket ne istediğini sordu. Hemen ilk içgüdü olarak iki bin dolar gibi uçuk bir teklif yapmayı düşündü. Ve bir nedenden dolayı kendisini durdurarak ilk teklifi siz yapsanız nasıl olur diye sordu. Şirket açılışı kırk bin dolarla yaptı. Evet, uçuk teklif diye düşündüğü rakamın tam yirmi katıyla. Ve Edison bu parayla fotoğrafı ve ampulü bulduğu The Invention Factory'yi açtı. İkinci türü ise pazarlığa başka konular dahil olduğunda tüm taraflar aynı şeyi istiyor olsa bile bu konu pazarlıkta avantaja çevrilebilir. Örneğin bir araba pazarlığı yapıyorsanız ve buna dikkat etmeden hemen önden ya zaten kırmızı araba verebiliyorum şu an, elimde başka renk yok gibi bir bilgi verirseniz karşı taraf kırmızı araba istiyor olsa bile bu durumu avantajına kullanabilir. Örneğin Aa, ben aslında bu hafta hemen bir beyaz araba istiyordum. Eğer kırmızı diyorsanız diğer şartları tekrar konuşmalıyız diyebilir. Ben olsam derdim. Yeterli bilgiye sahip olduğunuz an teklifinizi vermeden önce tüm konuyu toparlayarak, özetleyerek taraflara bunu onaylatın. Durumu şu şekilde görüyorsunuz, haklı mıyım? Ya da ihtiyaçlarınızı bu şekilde sıraladınız, doğru mu gibi onaylatma cümleleri kullanabilirsiniz. Böylece hem kişileri çok daha kolay açar ve çürütebilirsiniz, hem de tam siz hızınızı almış konu üzerine gidiyorken birisi çıkıp da yo ben öyle bir şey söylemedim diyemez. Birden çok teklif hazırlayın. Özellikle eliniz güçlü değilse çoklu teklif paketleri hazırlayın. Bu işbirliğine açık olduğunuz mesajını verecektir.
Aynı zamanda karşı tarafa bir seçme şansı verdiğiniz için kabul etmeye daha istekli olacaktır. Pazarlığın kontrolünü sizin almanızı sağlayarak masadan kazançlı çıkmanızı sağlar. Örneğin, çalışmak istediğin X departmanı personel sıkışıklığı nedeniyle biraz zorlanacak gibi. Ama eğer istersen yüzde on maaş zammıyla Y departmanı seninle seve seve çalışacağını söyledi gibi. Amanın gücünden faydalanın. Ama kendinden önceki cümleleri iptal eder ve kendinden sonra söylenenin etkisini arttırır. Biraz önce benim örnekte kullandığım gibi. Söylemek zorunda olduğunuz tüm olumsuz cümleleri amadan önceye atın. Evet, ama ile ilgili bir not daha. Eğer karşıt fikirler konuşuyorsanız amayı kullandığınızda bu şu demektir. Hayır, sen yanlış düşünüyorsun. Ben haklıyım, ben doğru düşünüyorum. Ve bu karşınızdakini sinirlendirir. Böyle durumlarda ama yerine ve bağlacını kullanın. Seçenek geliştirirken kendinize şunları sorun. Karşınızdaki kişinin yerinde olsaydınız hangi sonuçtan kaçınırdınız? Beklentileri ne olabilir? Özel isteyeceği bir konu olur mu? Onlar için cazip, sizin için bedeli az seçenekler nelerdir? Evet, seçenek önerirken kendinizi zor durumda bırakacak bilgiler vermeyin. Biraz ketum olmak şart. Örneğin pazarlık diyaloğu içerisindesiniz ve hiç gereği yokken bir anda zaten bir ay içerisinde sevkiyat yapabileceğim diyorsunuz. Karşınızdaki için sevkiyat tarihi önemli olmasa bile bunu avantaj için kullanacaktır. Aa, bir ay mı? Ben bir iki haftada hemen halletmeyi düşünüyordum. O zaman fiyatı tekrar konuşacağız diyebilir örneğin. Ben olsam derdim. İnsanlar kendi kriterlerine ve inançlarına karşı çıkamaz. Fikirlerinizi onların inanç ve kriterleriyle örün. Örneğin, benim için kaliteli hizmet önemli demiştiniz. Bu şekilde ilerlersek hizmet kalitesinde de bir adım öne çıkacağız gibi. Müzakerenin bir bölümünde çıkmaza girdiğinizde orada park edip isterseniz bu konuyu sonra konuşalım diyerek diğer daha kolay halledilebilecek konulara geçebilirsiniz. Diğer konuları hallettikçe taraflar problemi çözmek için daha istekli olacaktır. Kimse boşa enerji ve zaman harcamak istemez. Sonucu konuşurken tarafların ne isteyip istemediğine odaklanmayın. Konuyla ilgili uzman görüşleri, referanslar, örnekler çerçevesinde belli kriterler belirleyin ve o kriterler üzerinde uzlaşın. Böylece makul çözümlere gidersiniz. Evet, bu ipuçları çok işinize yarayacağına inandığım, bununla birlikte tarafların etik davrandığı durumlar için geçerli olan ipuçları. Maalesef her zaman taraflar etik davranmayabiliyor. Örneğin bizi manipüle etmeye çalışabiliyorlar ya da baskı kurmak için saldırabiliyorlar. Ya da bunların hiçbirisini yapmıyorlar ama bizim elimiz çok zayıf ve karşımızdakinin eli çok güçlü. İşte tüm bunları bir sonraki videoda konuşacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.